Arkadaşlar hepinize merhabalar. Tevfik her zamanki olduğu gibi girişini yaptı. Şşş, yapma.
Gel, elini öp, elini öpeyim.
Yapma. Elimi öpme. Ağzına sokma. Bak.
Sardalar yesin.
Hayır. Sarı dolar ne? Yapma öyle şey ya. Çok saçma hareketler yapıyorsun. Hep videoya girince böyle oluyor.
Şimdi çek, tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bugün WWE oynuyoruz.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Şaka yaptım. W.
bir dur da girişim yapayım ya.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar WWE 2K battlegrounds oynuyoruz.
Allah Allah.
Aynen öyle ya.
Hadi oynayalım. Seni gömeyim.
Kardeşimle birlikte oynayacağız yani. O olduğu için başka evde oynayacak kimse yok yani.
Daha demin bir tane.
Gidip dedemle babaannemle oynayacak halim yok. İşte bu var. Elimizde bulunan bunları idare ediyoruz.
Ya.
<laughs> Tamam.
Ben Metal Gear'ı biliyorum, siz hadi.
Tamam. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Sağ üst köşeden de sağ üst köşedeki videoları da mutlaka izleyebilirsiniz. Eğer izlemek isterseniz tabii ki de. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada sizlerle birlikte oyunu yeni ilk defa oynayacağız kısacası.
Ay oğlum. Aynen, ben hiç bilmiyorum mesela. Ama ben WWE 2K oynadım için PlayStation 3 Slim'de.
Dur burası ne bu?
Süper Slim.
Şampiyon.
<sighs>
Ne oldu? Ben adam filan seçmedim oğlum.
Ben de seçmedim.
Ha şimdi mi seçiyoruz? Tamam pardon. İlk defa giriyoruz. Sizlerle birlikte öğrenelim diye.
Ben neredeyim? Ha tamam.
Ha buradan seçiyoruz.
Ben neredeyim? Ha tamam.
Çarpıya bas. Ha.
Şimdi ben Randy Orton'u seçeyim ben.
Ben kim olayım? Rey Mysterio nerede?
Randy Orton.
Randy Orton.
Rey Mysterio.
Rey Mysterio.
Bunu biliyorum.
Aslanım benim be koçum. Aslanım benim.
Aslında şey Sin Cara da var onun arkadaşı.
Bilmiyorum ben bunu seçtim işte.
Bak bu 80 Sin bak şey Rey Mysterio 87, bir benim adamla var, bir seninkinden.
Olsun, oynanış önemli arkadaşlar değil mi?
Olsun, hem şekili hem oynanışı hem de benimki önemli. Seninki sadece hava yapıyor. Bir şey yapmıyor.
Benimkisi güzel. Ya benimkisi ağzı burnu kırıyor. Neler maç, ne maçlar ne maçlar yaptı. Bilenler bilir.
Onun boyu yetmiyor.
Takip edenler.
Böyle yumruklar da yapmıyor ayaklar.
Boy değil işlev önemli lan.
To the ring from St. Louis, Missouri, weighing in at 250 pounds, Randy Orton.
Boy değil işlevi değil mi arkadaşlar? Yanlış bir laf oldu ama neyse. Wow.
3, 2, 1.
Vallahi rastgele basacağız tuşları falan da ben hiç bilmiyorum.
Allah Ekber.
Dur bir dakika.
Dur bir dakika, ben de öğreneyim. Dur hemen geçme.
Aa, daireyle pin yapıyoruz.
Daire mi? Tamam zaten normal.
Aynen. Tamam bu ne?
Yeşilde duracağız. Değil mi? Aynen.
Daireyle pin yapıyoruz. Geri kalan hiçbir şey anlamadım.
Hadi hadi.
Çünkü daire dedi, pin dedi. Dur, nasıl
Allah!
Oh, incoming.
koşuyoruz?
Allah! Ben bu oyunu biliyorum.
Whoa, man.
Gel bakalım.
Hangisiyle koşuyoruz? Bir dakika. Hangisiyle koşuyoruz?
Yani söylemeyeceğim.
Ya söylesene, bilmiyorum.
Hayır hayır hayır.
Ya oğlum.
Allah.
Oh, wow! Nailed him with a three-piece!
Ama var ya, ağzını burnunu Allah ne verdiyse kırarım ha.
Where was the soda? Doing a great job of
Allah Allah.
Hadi.
defending these blows. Looking for the pinfall victory.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar ben gidiyorum,
Neler yapıyorum öyle?
Allah ne yapıyorsun lan?
hakkınızı helal edin.
Aha sağ dışına atladı. Ha buldum R2 ile. Evet R2 ile şey yapıyoruz. Hadi içeriye gir.
Sıçtım. Bir dakika ya. Nasıl gireceğim ben?
It's a bird, it's a plane, it's a dive!
Pezevenk! Vurma vurma.
R1 ile giriyoruz.
R1 mi?
Aynen.
Ha.
Bas R1'e bas. Lan bassana.
R1 mi?
R1.
Evet.
L1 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 pardon. Gir gir çabuk.
Full steam ahead!
Allah. Ağzımı kırdılar. Kırdılar komşular, komşular. Loy loy. Komşular. Yardım edin.
Oh boy.
Komşular yetişin.
This could be good.
Allah!
Oh,
Hadi!
Titrek Necati.
yes! It's real good!
Hadi arkaya çekeceğim. Bak lan. Yerde sürün.
Çekil lan. Çekil lan. Oh, this my shit. This my shit. Ama vururum. Bir daha vururum. Bir daha vururum. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Oh, a lot of action here, but no damage done, thanks to that great defense.
Şurada. Burada.
Hadi vur.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Neler yapıyordu öyle? Öyle neler yapıyordu?
Ya!
Look at this, Mauro.
Bağırma, sakin.
What's happening?
Oh, big time punishment, and it's going to continue.
Pezevenk!
Ah, this is some great action.
Niye çıktım ki?
Here you go. Some more great action. Over the rope.
Ama ya!
Neler yapıyordu öyle?
Well, enough of this being down on the floor. Let's get back up on the apron at least.
Vay!
Gel.
Gelmiyorum.
Oh, from the apron, what a shot!
Lan. Dur. Lan vursana. Lan vursana. Vursana.
Oh my goodness!
Allah! Oturttum.
What a combination!
Oh, man.
<laughs>
Böyle olmaz ki ama.
Ah! Ah! Ah!
Ben de kaçarım. Ne diyorum lan ben?
Gel şöyle bir gitsene.
I love this action.
Heh.
Look at the crowd. They're going crazy.
CM Punk neydi lan bu adamın ismi?
Hey, an Irish whip.
Randy Orton.
Randy Orton.
Randy Orton'dan kaçıyoruz arada. Kaçamıyoruz.
Hadi pin.
Looking to pin him.
1, 2,
Two.
Ha!
3.
Hayır! Ay yedim.
Kurtuldum.
Yenemedim. Yeter lan!
Kurtuldum, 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 kurtuldum.
Öl lan!
Kurtuldum.
Hadi.
Oh, look out. You're not out of the woods yet.
Kurtuldum.
As a matter of fact, you're deep in the woods.
Kurtuldum. Kurtuldum, kurtuldum bir dakika.
2.
Vur, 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 vur. Allah için vur.
<laughs> Ne yapıyorum?
Gel buraya.
Yeah baby.
Gel. L2'ye bas. L1'e pardon.
Dur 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 dur.
Vursana.
Aha öldürdüm.
Oh, what a combination!
Ow. Oh, my goodness.
Öldürüyorum ya. Öldürüyorum ya. Pin. Evet.
Oh, look out. Oh, look at that jawjacker. That's got to be the end. 2.
Tuttum be. Tuttum be. Bak ilk defa oynamama rağmen.
Yeter lan.
Abi ben niye vuramıyorum?
Look out, it's a runaway train!
Ne oluyor buna?
Yeter lan.
Well, they're trying their best, but they're not getting the job done.
Ah, savunma yapamadım.
Good defense.
Savunma yapamıyorum.
Sent for the ride.
Ne çıktım ki?
Final destination, the apron.
Gel.
Ben niye giriyor?
Okay, off the floor, up on the apron, now in the ring?
Aa ya! Ama sayıyor abi.
Saysın. Bir tane de benim için say.
Ya abi ya!
Oh, boy.
Sayıyor sayıyor.
Uh-oh, bad things can happen up there.
Aha gel. Üste çıkmayı da buldum. Salak gerizekalı.
<laughs> Hadi pin. Hı?
On the receiving end of a lot of punishment. Oh, it's over. Has to be.
Kaybettim.
2. Are they going to be able to kick out?
Ana! Nasıl çıkıyor? Tamam, ben de koşmayı söyledim.
No! That's it! It's a winner!
No no no.
Hadi lütfen söyle.
Ne?
O şey, lütfen çıkmayı.
Şey bu işte tamam.
Ha, tamam.
L1.
Ha tamam.
Öbür oyuna geçelim arkadaşlar. Yenildim lan.
Yeah!
<laughs>
Bak lose win. Yeah!
Evet arkadaşlar.
Making his way to the ring
Aha.
Yeah, ben gene Randy Orton'u seçtim.
from St. Louis, Missouri, weighing in at 250 pounds,
Bu Big Show'u seçti. Ayı.
Aynen.
Yani Kaptan Tsubasa'daki Jito'yu seçti.
Randy Orton.
Ne alakası var?
Biz oynadık ya oyunu. Onu da izlemek istiyorsanız şu ilk kart butonundan izleyebilirsiniz.
Evet tamam. Kartlar butonundan izleyebilirsiniz.
Onu buna
Kaptan Tsubasa'nın tüm bölümlerini.
Aynen. Bu hikaye modunu bitirdi.
Making his way to the ring from Tampa, Florida, weighing in at 383 pounds, Big
Artık serisi yok, ben oynuyorum. Ama VS'li. Abim de oynamıyor. Ben de hiç oynamıyor.
Allah'ım şu endama bak be.
Show.
Aygır.
Aslında Big Show'un
O bir aygır. Sulak yerde büyüyen aygır.
bak şu
Sakal 2 ton.
iki tane omuzluk yeri yoktu. Bir tane var. Niye böyle?
Tamam. Sakal 2 ton. Muhteşem bir adam. Ağzını burnunu kırma.
Şu iki tane.
3, 2, 1.
Tam çok konuştu. Çok sıktı çek.
Ağzını burnunu kırmaya geldim.
Oh, incoming.
Allah 200 be.
Whoa!
Pin yapalım.
Hayır hayır.
Down for the cover.
Allah ne oluyor lan?
No. <laughs> Ağla be. Ağla.
Aa, hangi tuş oluyor acaba?
Allah.
Man, look out!
Oturttum mu oturttum.
<laughs> I may be wrong, but I think this is it.
Çok sıktı çek. Allah. Ah. Aha vurdu.
Abi niye vurmuyor? Öküz! Ne yapıyorsun?
Hadi bakalım. Hadi seninle oynayalım. Dans edelim.
Allah ne oluyor lan?
Ba!
Nereye bastın?
Vur.
Ne yaptın lan? Nasıl yaptın onu?
Eline verdim. Tamam. Gel bakalım. Aha.
Çok slam.
Çok soktun çek. Aha. Aha.
Oh, what a combination.
What the heck was that?
Delirttiniz lan beni.
<laughs>
Delirttiniz lan beni.
Allah.
Vay aslanım benim be. Lan ne oluyor?
<laughs>
Lan ne oluyor arkadaş?
Ooh!
Oo.
Uf, ne vurdu lan öyle, kör oldum ha.
What a combination!
Oh, my goodness.
Ah pil.
Oh, the fat lady's about to sing.
Ah.
Oh, I'm coming for you.
Ne yapıyorsun?
Ah! Oh, man.
Kalk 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 kalk.
Oh, boy, this could be good. Oh, yes, it's real good.
Ya! Bırak lan beni.
Neler yapıyorum böyle?
Oh my, talk about hang time!
O tokadı yapış.
Lan neler yapıyorum böyle? Hadi.
They've had enough. Here's the cover.
Full steam ahead!
Lan.
Ya olmuyormuş değil mi? Yeter lan!
Nasıl yaptın? Nasıl karşılık verdin?
Eline veririm. Eline ver dolar. Eline ver dolar.
Lan! Lan amca! Amcam da yok ki çağırsam.
Oh, look, could be it.
Oha oha.
Cover!
One.
Cover.
Allah! Benimki uçtu.
Havadan vurdum.
Kalk oğlum ayağa. Kalk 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 kalk. Lan kalksana. Bu ne?
Oha.
Oh, didn't get all of that.
Ha, korumayı öğrendim.
Defense! Defense!
Whoa, that's blocked. That's blocked. And there's that. This is great defense.
Ya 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 ya
Yeah! Yeah!
Oh, look at that, Mauro.
Yeah! Yeah!
ya
All those punches are blocked.
Oh, King, that's great defense.
Tamam gel o zaman seni kavrayayım. Ah kavrayayım.
Oh, here we go.
ya.
Oh, this is going to be good.
<laughs> İşte bu be.
Oh, does that make you dizzy?
Looking to pin him.
One.
Tamam tamam.
Hadi be.
Bir de dur dur dur.
Amcacığım.
Aa!
This should be good. Look out. Oh, did you see that?
Ama senin canın çok az.
Look out, look out. Bebeğim look out.
Allah!
Bir dakika.
Bunu da tut. Bunu da tut. Bok yedik.
I think they've had enough. They're going to finish this thing.
Is he down for the count?
2.
Two.
Jack 2.
Hadi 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 hadi.
Uf, ne yaptım la öyle?
<laughs> Benim. Adam.
Lan ne yapıyorsun?
Hadi gel. Bunu da tut. Bunu da tut. Bunu da tut. Bunu da tut.
Lan!
Yes, it's definitely...
Yeah.
Hayır!
Oh, I've never seen
Bunu
Nerelere giden ben,
anything like that.
da tut.
nerelerde ne yapan?
Cafer ben girdim.
Steady stream of punishment. Oh, that could be it. Going for the cover.
There's the pin.
Yes.
It's over. What an incredible match.
Yes! Bir maç daha.
Tamam, son maç olsun.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, takımlı maça girdik. Ben Undertaker oldum.
Sin Cara neden yok? Niye burayı kesiyorsun?
Kesmeyeceğim bunu. Ben Undertaker oldum.
Sin Cara neden yok?
Tebrik, sen kim olacaksın?
Sin Cara neden yok ya? Neyse hadi gene Randy Orton.
Yok galiba, bilmiyorum. Biz ikimiz aynı takımdayız arkadaşlar.
Neyse.
Karşı tarafta bilgisayara karşı maç yapacağız.
Aynen dur. Randy Orton nerede? Heh.
The Viper, Randy Orton.
Bu da vay be, Randy Orton.
Way to the ring from Death Valley, weighing in at 309 pounds, The Undertaker.
Undertaker, vay be. Sesim gitti.
Komiklik yapmak için yapıyor.
Ne alakası var?
Öyle.
Sesim. Evet. Allah'ım şu tipe gel. Muhteşem ya. Tam bir muhteşem.
3, 2,
Neyse.
2, 1, go!
1.
Allah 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 Allah.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Ne oluyor lan? Allah Allah, ne oluyor lan?
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Ha.
Allah!
Building up momentum.
Çekil lan.
Sen hayırdır oğlum?
Kofi! Sen adam görmemişsin oğlum.
Oh, look at this, Mauro. Look at that. All those punches are blocked.
Allah!
Lan kim kime
Okay, that's great.
Bana yardım et!
dalıyor?
Herkesi döverim! Herkesi döverim!
Lan bana bir şey oldu. Çekilin lan.
Sen orada ne bakıyorsun?
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Sen bana niye vuruyorsun? Ay!
Oh, yeah.
Yanlış oldu, pardon, ortalık karıştı şu an.
Is this going to be what I think it is?
Yapıştır.
Ana lan, aşağıdan bir şey aldım.
Yes, it's the Irish Whip.
Allah havada vurdu.
Nasıl alıyoruz onu?
You better try something different.
Ha. Ha, gel oğlum.
Tattooed with chair shots.
Sen bana sandalyeye dalan şekilsiz şemalsiz adam.
You can't stop the block.
Gel lan buraya. Yumruğumun tadına bak. Ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika, bir şeyler oldu.
Oh!
Şu an bir şeyler oldu.
Yapıştırdım.
Mayday, düşüyoruz.
Nothing but the hit.
Ya! Sen hayırdır? Sen hayırdır?
Look out.
Allah!
Here they come.
Çekil lan.
Seni yapıştırırım.
Uh-oh, the Dipsy Doodle.
Sen hayırdır? Lan ikisini de ben döveyim.
Herkes karıştı şu an.
İkisini de ben döveyim. Kurbana ne istersen yaparım.
Ow.
İkisini de ben döveyim.
Al.
What a combination.
Lan bana niye oldu?
Ha, herkesi de
Oh, my goodness.
Lan ben sarhoş oldum.
Doing a great job of defending these blows.
Ben sarhoş oldum şu an.
My goodness, what a combination.
Lan ben de sarhoş oldum.
Oh, man.
Beni koru, beni koru, beni koru. Ne olur beni koru. Allah.
Oh, wow. Oh, man, great defense.
İkisine de dalıyordu.
Ben de varım. Lan bana niye vuruyorsun?
Bir dakika.
Oh, here comes the pain.
<laughs> Sen niye? Lan benimki niye atlıyor?
Bu dombili değil ki bu karakter. Sen niye atladın? Lan ne oluyor?
İkinize de dalarım ha.
Off the floor and onto the apron. He didn't need GPS to find his location.
Lan ne oluyor?
Oh yeah!
Çok karıştı şu an.
Oh, man, look out!
Allah'ım.
Oo lan!
<laughs>
Lan oğlum biz birbirimize girdik lan.
<laughs> Ya bana vurma.
Looks like they need some help. Maybe it's under the ring. Here I come. Ready or not.
Ya adam olalım. Hayırdır sen?
Şunu ben bayıltayım.
Oh, look at this.
Pin hadi.
<laughs> He just made a U-turn. 1, 2.
Hadi be, olmadı.
Oh, blasts out of the corner. Oh, wow!
Allah, ben ellerimle bir şey çıkarttım.
Nailed him with a three-piece. Where was the soda?
Hey, blocked. What are you going to do now? Oh, here he comes.
Ya neler yapıyordum öyle.
Beni koru, beni koru, beni koru!
Look out.
Ya
Bray Wyatt with
Lan yanlış yapıyor
beni koru, beni
a running
ki.
koru, beni koru ya.
senton.
Beni koru ya! Lan.
Dur yanlış. Heh dur dur.
Man, the speedy recovery does miracles.
Heh. Bir dakika.
Oh, yeah, try it again. You're having no effect on me.
Yeter! Açıl!
Lan ne yapıyor bizim eleman?
Look at that. Hey, there you go. Speedy recovery. They're feeling fine now.
Evet al.
Hadi pin!
Oh, this should be good. Look out. Whoa! I can't believe it! 2.
Aa!
Hadi be. Olmadı arkadaşlar.
Ah!
Gel ulan buraya. Yanarlı dönerli neler neler çıkartıyorum öyle.
Allah! Ah! Allah!
This thing's turned into a block party.
Seni döverim! Seni döverim! Allah döverim.
Bir dakika.
Yeah! Yeah!
<laughs>
Yeah!
Gel lan buraya.
Time.
Sen bana sandalyeyle mi girişsin? Sen kimsin lan?
Allah!
Bir dakika, dayak yiyorum şu an.
Oh, what a combination!
Şu an dayak yiyorum.
Heck was that?
Lan!
Kofi Kingston lowers
Arkadaşımı koruyacağım!
Oh, they're trying
the boot
Lan
their best, but they're not
drop.
neler yapıyor bana öyle.
getting the job done. Good defense.
Oh, no!
Çekilin lan.
Lan bana onu yapıştırma!
Oh, I'm coming for you. Ah! Oh, man.
Vur.
This has been intense, and I don't think he's done yet.
Sen kendikine dal. Ha, pin yapayım ben. Ben pin yapayım.
Oh, look at this action. Whoa, what a punch.
Vursana adama, ben durduruyor.
In trouble, lateral press.
Bayağı yedi bile.
There's the pin.
Hadi.
Aynen.
Yeah, çak.
This one is over.
Ama bu
Yendik oğlum.
What an incredible match.
kadar hızlı olmaması lazım bir maçta oynayalım.
Yani hayır yeter.
Ha, lütfen.
Gitti yeter.
Senden oldu ha.
Video 20 dakika.
Ben seni biliyorum. Ben seni biliyorum. Sen çok güzellik yaparsın bana.
Hayır oğlum, video 20 dakika oldu.
Ben seni tanıyorum vallahi.
Hayır bitti arkadaşlar.
Lütfen, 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 lütfen.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar.
Neyse tamam.
Lütfen videoyu <laughs> bir dakika.
Tam videodan sonra 3 kere oyna.
Tamam.
Emin misin?
Evet.
Tamam, 3 kere oyna.
Bağırma lan. Tamam.
Tamam, 3 kere oyna.
Tamam.
3 kere oyna.
Evet.
Kafam bende mi?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bugünlük bu kadar olsun. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Yukarıda çıkan videoları da mutlaka izleyebilirsiniz. Yeni oyun videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.